Tam dönmeye başladılar hızlı.
Attım flash. Yanına da attım.
Öldü.
Drop, İki.
Drop geldi.
İki. Bir tane daha.
Helal oğlum.
V S bir.
Az siktir ya. Az. Ama başka şansım yoktu kanka. Çok ince atmam lazım. Ölecektim yoksa. Piklesem ölecektim.
yetmiş üç vurdum.
Canım yok.
Kanka içeriye girsene bir kanka.
Nerede bu amına kodumun jeti?
Neden dolaşıyor gibi sanki.
Ay.
Çok e, şeyde A-Link, A-Link mi oluyor?
Yok et.
Nasıl öldük oğlum biz?
You have you fresh? Can raise.
Nice, let's go.
Let's fucking go man.
Well done, bro.
Easy.
Söyleyeyim mi bir daha?
Çanta yolda.
Gacının instasını al.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Ananın amı. Ananın amı.
Ve el elden üstün.
G'ye bas bakayım ne olacak?
Bir daha maç atacağız mı? Çabuk söyle. G atarsan bir daha maç atacağız mı kanka?
Atacağız atacağız at hadi.
Delikanlı gibi.
<laughs> Delikanlı gibi lan.
Atmazsak Tamam at kanka. Ver U S B'yi ver. U S B'yi ver elindeki.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam lan Berkay.
Halledeceğim şimdi o işi.
Ya sen geri zekalı mısın?
Silah, silah alalım gel gel beraber silah alalım.
Hop oradayım.
At at.
Hop buradayım amcık seni.
Duvardan var ya.
Oğlum ne yapıyor bu hala burada kanka? Adam üstten geldi bizi vurdu ya.
Okay.
No fuck.
Bence... What? Nice bro, nice. O ne oğlum?
Geliyorlar lan parmaya.
Merhabalar.
Ne yapıyorsun amına koyayım? Ne yapıyorsun Tepede abi.
öldü o, ben görmedim.
Abi sikerim böyle işi, atlayalım.
Ah çocuk mitte lan. Oğlum one mid one mid one mid. Önünde Sami. <laughs> What the fuck? Ulan ulan Oğuç'un, ulan Oğuç'un.
İki tane var, iki.
Ayakta kalan son oyun.
Lan.
İşi bitti. Kanka benim anlaşılmamam için bu şekilde ateş etmem gerekiyor.
Ayakta kalan son oyun.
Bakıyorsun öyle yine mağrur.
Neyse. Ben koşuyorum o spike'a. Oy tek fan! Korktum lan. Manyak. Beyze bekliyor.
Arkadaşlar ben gidiyorum.
Kendini kapattı. Duvarın arkasında. Pusuyor duvarın arkasında. Duvarın arkasında. Reis. Adam duvarın arkasında pusuyor beyler. Beyler duvarda. Reyna, Reyna, alo. Kanka adam duvarda, duvarda. Amına koyayım adam burada lan burada.
Kanka ya yürü git adam diye headshot atıyor ya.
Ayakta kalan son oyun.
Reyna adam duvarda Reyna.
Hadi arka yok, arka yok kanka.
Oğlum sekiz yüz kere söyledim niye bakmıyorsunuz?
Ben bizimkiler halledecek ya, ben bombayı koyuyorum.
Bir tane daha var.
Bir tane daha.
Orp oldun sen.
Ben aldım ben.
Siktir git.
Çok iyisin.
Helal oğlum sana, helal oğlum sana.
Ay.
Ne diyebilirim ki?
Yarraydık. Aynen kanka, aynen amına koyayım. Kaç kere vurdum daha şeyi ben tarihte. <laughs>
Hazır mısınız kanka buna?
Hazırız.
Hazırız abi.
Ama klip almasınlar kanka bak etiket metiket oluyoruz.
Almazlar almazlar oğlum. Klip kim alsın? Yayında değilim ki ben.
Tamam yayında değilsin değil mi kanka, tamam.
Hadi.
<clears throat>
Ben şüpheleniyor. Kıymetlimiz.
Gollum Hüseyin.
Ya,
Gülme gülme, sus yapsın.
Korkuyor muyuz? Yok.
Yılına gireceğiz. iki bin yirmi yılından umarım e, daha beter bir yıl olmaz. Aleykümselam, hoş geldiniz arkadaşlar. Ruha kırk bir Bozkurt onuncu yıl Gazi Kolejisi'nin yüzü alıyor ve kazananımız Şah Batur giderken Şah Batur öndeki Gül Batur arkasında Gül Batur önünde arkasında gelmek Şizofren geldi orada Gül Batur Şizofren'e geçmek istiyor. Şizofren Gül Batur geçiyor ve Şizofren kazanıyor. Aman tanrım Şizofren, what the fuck are you doing man? Ve Şizofren Gül Batur Şah Batur arasında kazananımız oluyor. Aman tanrım.
I'm just calling to say I say.